Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Huzur adlı romanı İkinci Dünya Savaşı öncesinde İstanbul'da geçer. Romanın merkezinde Mümtaz vardır. Küçük yaşta ailesini kaybeden Mümtaz, amcasının oğlu İhsan'ın yanında büyümüştür. İhsan'ın eşi Macide ile birlikte ona bir aile olmuşlardır. Mümtaz, İstanbul'da tanıştığı Nuran'a aşık olur ve bu aşk hayatının en önemli parçası haline gelir. İkili Boğaz kıyılarında ve İstanbul sokaklarında mutlu anlar yaşar. Ancak Nuran dul bir kadındır. Bir çocuğu vardır ve ailesi bu ilişkiye karşı çıkar. Zamanla aralarındaki bağ güçlense de çevresel baskılar ve Nuran'ın kararsızlıkları yüzünden ilişkileri sarsılır. Sonunda Nuran ailesinin etkisiyle Mümtaz'dan uzaklaşır. Bu ayrılık Mümtaz'ı yıpratır. Aynı dönemde İhsan'ın ağır hastalığı da eklenince Mümtaz hem aşk acısı hem de kayıp korkusuyla büyük bir yıkım yaşar. Roman, savaşın gölgesinde bireysel huzurun bulunamadığı bir atmosferde sona erer. Eğer bu tür edebiyat özetlerini seviyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.